Bir çay daha alır mıydınız Haluk Bey?
Afet Hanım çok teşekkür ederim. Bünyem daha fazlasını kaldırmıyor. Sağ olun.
Siz bilirsiniz.
Sağ olun efendim.
Abla Haluk abinin matematiği çok iyi. Hayatımda onun kadar iyi öğretmen görmedim ben. Yani sen bir tanesin. Ama Haluk abinin de tarzı iyi.
Vallahi öğretmenim, matematik sınavını iple çekiyoruz yani.
Ne kadar güzel, ne güzel etkiniz var çocukların üzerinde. Bu çocuklar benim dersimde dahil olmak üzere hiçbir dersi bu kadar sevmedi. Sizi kutlarım.
Estağfurullah efendim. Ben sevdiğim işi yapıyordum. Çocuklar da oradan geçiyorlardı. Bana köstek olacaklarına destek oldular. Matematik tam bir dayanışma işidir.
Madem matematiği bu kadar çok seviyordunuz, neden matematik öğretmenliği yapmadınız? Yaptınız.
Uzun hikaye efendim. Üstelik ben dertlerini anlatıp da karşımdakini üzmesini seven bir tip değilim. Ama bu çocukların benim hayatımda çok özel bir yerleri oldu. Onlar bana 20 sene sonra adımı hatırlattılar. Onun için artık bazı şeyleri açıklamanın zamanı geldi. Çocuklar eğer dinlerseniz anlatacağım.
Tabii tabii, tabii Haluk abi ne demek?
Her şeyin mantıkla çözüleceğini sanırsınız. Oysa bazı şeyler vardır ki mantığa filan sığmaz. Tıpkı 20 sene önce karım ve çocuklarım bir trafik kazasında ölmesi gibi. Tıpkı o kazada ailem ve benliğimi kaybetmem gibi.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Siz de tabii hayata küstünüz.
Afet Hanım, acının etrafında dolaşanlar acıyı yaşayanlar kadar anlayamazlar.
Kerem'le bizim anne babamız da trafik kazasında öldü.
Aa,
Ama biz her zaman hayata sımsıkı sarıldık.
ama sizin hayata sımsıkı sarılmanız için çok geçerli bir nedeniniz var. Herkes sizin kadar kuvvetli olamaz ki.
Evet ama...
Benim hızlı yaşlanmamam için hiçbir nedenim yok Afet Hanım.
Haluk abi tekrar öğretmenliğe geri dönmek gibi şansınız yok mu?
Bu milli eğitim, okulların filan beni yeniden kabul edeceklerine inanmıyorum. Ayrıca hayatta yaşadıklarım bana inanmamayı öğretti.
Sizin pazartesi günü sınavınız var değil mi şimdi? Siz ders çalışmak da istersiniz. İzninizle benim bir yere gitmem gerekiyor. Hemen gelirim, rahatsız olmayın. Rica ediyorum.
Hadi bakalım. Matematik dersi başlıyor. Bugünkü konumuz önemli. Bugünkü matematik konumuz Hülya Avşar'la Gülben Ergen. İkisinin yaşların... Defterleriniz nerede? Çay. <laughs>
Günaydın arkadaşlar.
Oturun çatlak kiremitler. Evet, beklediğiniz gün geldi. Şu elimde gördüğünüz poşetin içinde matematik sınavı sorularınız var. Bu poşeti ilk ben açacağım. Böylece sınav sorularını çalma ihtimaliniz ortadan kalkmış bulunuyor. <laughs> Gözlemci olarak da sınav sonuna kadar burada sizlerle olacağım. Kamera sistemimiz canavar gibi çalışıyor. Eğer yamuk yapanınızı yakalarsam gözünün yaşına bakmam şerefsizim. Sınavın keyfini çıkarın.
Evet, Arif sen Şenay'la yer değiştir. Ali sen de Yeliz'le yer değiştir. Siz dördünüz yan yana çok tehlikeli oluyorsunuz.
Evet, sınav kağıtlarını dağıtıyorum şimdi. Önden arkaya doğru dağıtın hepsini. Sınav kağıtlarımız A, B, C, D diye 4 grupta hazırlandı. Buyurun.
Güvenliği sıkı tutmuşsunuz hocam.
Hocam, FBI'dan da ajan tuttunuz mu en gizli servisinden?
<laughs> Gülün bakalım, gülün. Son gülen iyi gülecek şerefsizim.
Evet arkadaşlar, herkes kağıtlarını aldığına göre sınav başladı. Süreniz 40 dakika. Artı istediğiniz sorudan başlayabilirsiniz. Ne de olsa soruları yanıtlayamayacak arkadaşlarımız var aramızda. Sizden rica ediyorum, yemek tarifleri ya da maç yorumları gibi şeyler yazmayın kağıdınıza. Evet, başlayabilirsiniz.
Sizin hangi sınıfta sınavınız vardı Cumhur Bey?
Onca efendim. Bakınız, sorduğum bir soruya öğrencilerden biri nasıl bir cevap vermiş. <clears throat> Soru. Divan şiirine örnek veriniz. Cevap. Hocam bizim evde de divan var. Ama babam işten gelip üstünde uyur. Hiç orada şiir okuduğunu görmediğim için örnek veremiyorum. Kusura bakmayın son tahlilde.
İnna sabirin, inna sabirin. Yani bu çocuklar iyice zıvanadan çıktı. Allah sonlarını hayır etsin.
Sevda Hanım, sizin yazılı ne alemde?
İnanılmaz ama çok iyi. Hele Sedat, Kerem, Ali, Arif'in kağıtları full. Demek ki iyi anlatılınca anlıyor çocuklar. Artı anlatana bakmak lazım.
Bahar Hanım, siz benimle beraber derse geliyorsunuz değil mi?
Ay elbette, çocukların yüzündeki ifadeyi görmek için sabırsızlanıyorum zaten.
Efendim çok tebrik ediyoruz Sevda Hanım sizi. Size iyi dersler.
Sağ olun.
Oğlum bütün sorulara aynen çaktım cevabı en 90'ından.
Oğlum var ya, Sevda Hoca benim muhteşem kağıdımı görünce ne biçim şaşırdı kim bilir lan. <laughs>
Demek ki iyi anlatınca anlıyor çocuklar. Artı anlatana bakmak lazım.
Günaydın. Oturun.
Öğretmenim, artık siz gelince Bahar öğretmen de geliyor. Yoksa bir promosyon olayı mı başladı?
Promosyon değil, bu derslik geldi. Çünkü matematik dersinde o kadar başarılıydınız ki... daha doğrusu kendinizi ve beni mahcup etmediğiniz için, utandırmadığınız için size bir ödül vermeyi düşündük. Bahar öğretmeniniz şimdi bu ödülü açıklayacak. Bak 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 bak. Susmazsanız gidiyor, ödül gidiyor.
Arkadaşlar, Teoman benim Boğaziçi Üniversitesi'nden arkadaşım. Kendisi bu hafta sonu vereceği konsere hepinizi davet ettim.
Afet Hanım.
Haluk Bey. Bu ne büyük değişiklik. Tanıyamadım birdenbire sizi.
Sayenizde efendim. Final dershanesinde işe başladım. Benim için gidip konuşmuşsunuz.
Aşk olsun, o kadar da tembih ettim söylemeyin diye.
Dersler iyi gidiyor. Bana bir de küçük ev tuttular. Ben galiba yavaş yavaş düzeliyorum.
Çok sevindim Haluk Bey. İşte öğretmenliğin meyvesi bu. Aslında topluma kazandırılacak her yaştan o kadar çok insan var ki bu ülkede.
Ben de o meyveleri kaldığım yerden toplamaya devam ediyorum. Size çok teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ediyorum. Çocuklarıma yaptıklarınızdan dolayı.
Afet Hanım, yanlış anlamazsanız, eğer sizce bir sakıncası yoksa ara sıra sizi görmeye gelebilir miyim?
Her zaman, ne zaman isterseniz.
Sağ olun. Kusura bakmayın. Küçücük bir armağan beni hatırlamanız için bir kalem.
Aa, Haluk abi, hoş geldiniz. Hoş geldin Haluk abi.
Nasılsınız?
Nasılsın Haluk abi?
<laughs>
Canım.
Peki o zaman bizim de size bir sürprizimiz var. Çıkarın çocuklar kitaplarınızı.
Bana pek yabancı değil.
Evet, sizin kitabınız yeni dönemde yardımcı kitap olarak müfredata alındı.